Şimdi çok kısa iki konumuz kaldı. Değinmek isterseniz bu aslında bu Kıbrıs konusu çok önemli ve uzun bir konu. Ama TSK'da yapısal değişimler var. Yani tabii halkın çok bilmediği, öğrenemediği ama silahlı kuvvetlerde silahlı kuvvetlerin yapısıyla, idari yapısıyla ilgili mi yoksa eğitim, hastaneler konusu falan bu tarz olumsuz yöndeki değişimlerinden biraz bahsederseniz size göre tabii. Vakit kalırsa da çok az Kıbrıs'ı olan biten aleni olayları Kıbrıs'ı konuşalım.
Evet, detaya girmeden çok kısa Kıbrıs'tan da bahsederiz.
Evet. Şimdi biz tabii ben emekli olalı 12-13 sene oldu. Siz komutanım ne zaman emekli olmuştunuz silahlı kuvvetlerde?
2023 daha benim 2 yıl bile olmadı Cem Bey.
Siz daha yeni komutanım emekli olmuşsunuz. Daha vakıfsınız yani.
Estağfurullah, evet.
Şeyde kışladan yeni çıkmışsınız. Biz Lumbarazı diyoruz. Lumbarazı'ndan çıkalı çok oldu. 2013'te ben <laughs> emekli oldum.
Nizamiye'den, evet.
Siz Nizamiye'den yeni çıkmışsınız komutanım ama tabii bunu da izleyicilerimle paylaşmak istiyorum. Yani askerlik öyle bir meslek ki arkadaşlar. Yani biz ölene kadar o üniformayı ruhumuzda giyiyoruz. Üzerimizde üniformamız yok ama ruhumuzda o üniformayı her zaman taşıyoruz. Eşimizle, çoluğumuzla, çocuğumuzla, şahsımızla. Askerlik mesleği öyle bir meslek. Daha doğrusu Mustafa Kemal Atatürk'ün askerlerinin mesleği öyle bir meslek yani. Şimdi artık onu da burada bir parantezle ben açmak isterim yani. Herkese artık asker denmiyor maalesef. Komutanım, bu TSK'daki yapısal değişimler konusunda sizin gözlemleriniz var ve paylaşmak istediniz sanırım.
Evet.
Buyurun, ben sözü size bırakayım.
Evet, aslında bu konuları bundan 2 ay kadar önce bir ulusal kanalda bir kısmını paylaşma imkanı bulmuştum.
Evet.
Sonradan çok rağbet gördü. Özellikle Türk Silahlı Kuvvetleri mensupları tarafından çok izlendi ve hiç tanımadığım, benden çok daha kıdemli özellikle komutanlarım arayıp bu konuları dile getirdiğim için teşekkür de ettiler. Bir kısmı tekrar mahiyetinde ama daha kısaltarak ben bu konuları paylaşmak istiyorum.
Evet. Buyurun.
Çünkü bu silahlı kuvvetlerin meselesi değil. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin güvenlik meselesi, beka meselesi. Evet, 15 Temmuz hain darbe girişiminden hemen sonra başlatılan inanılmaz hızlı bir operasyon ile Türk Silahlı Kuvvetleri neredeyse tamamen değiştirildi, dönüştürüldü. Ben daha önce de kullanmıştım. Genleriyle oynandı, genleriyle.
Bu değişimi gerçekleştirmek için 2011 diye hatırlıyorum ben, Genelkurmay'da Genelkurmay Stratejik Dönüşüm Dairesi kuruldu. Kuvvet komutanlıklarında da isimleri farklı olmakla birlikte bununla eşgüdümlü çalışacak şubeler kuruldu. Bu dairenin başında 15 Temmuz akşamı darbeyi Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar'a tebliğ eden, 16 Temmuz sabahı Hulusi Akar'ın beraberinde Akıncılar'dan helikopterle Çankaya Köşkü'ne getirdiği Tümgeneral Mehmet Dişli vardı. 144 kez müebbet hapis cezası almış olarak cezaevinde şu anda. Bu Genelkurmay Stratejik Dönüşüm Dairesi Türk Silahlı Kuvvetleri'nde planlanan değişimi gerçekleştirebilmek için özel olarak kurulmuş bir daire. Muhtemeldir ki bu dairede yıllarca bu değişimin, şu anda yaşadığımız o bir andaymış gibi hissettiğimiz değişimin mevzuatları dahil her şeyi çalışıldı. Uygun zaman ve zemin olmadığı için bazı eleştiriler ve karşı görüşler de ortaya konduğu için onu o zaman yapamadılar. Bunun temelinde Türk Silahlı Kuvvetleri'ni etkisizleştirme ve zamanla yok etme planı kapsamında bir değişim bu bana göre. Ve uygun zaman, zemin ararken bunlar 16 Temmuz sabahı bir anda Allah'ın lütfu bu ortam oluştu. Ve TSK'yı planlı olarak dönüştürerek sahip olduğu çok önemli meziyetlerini yok etmeye yönelik bu planın tek mimarı da bu stratejik dönüşüm dairesi değil. Cumhurbaşkanı danışmanlığı da yapan, düzenledikleri konferansta, kongrede daha doğrusu Asrika, İslam Birliği kurma planını anlatan, başkenti İstanbul, resmi dili Arapça, para birimi Asrika dinarı olan bir şeriat düzeni kurmak isteyen, Mehdi'yi bekleyen Sadat Başkanı Emekli Tuğgeneral Adnan Tanrıverdi'yi de unutmamak lazım.
Evet.
Onun şu sözü var. Halen ulaşılabilir internet ortamında, videoda. Oradan yazdım ben. Şunu okumak istiyorum. Diyor ki, Anayasa Komisyonu'na sunduğumuz anayasa teklifimizdeki silahlı kuvvetlerin yeniden yapılandırılması ile ilgili tespitlerimizin aşağı yukarı tamamı 15 Temmuz'dan sonra yürürlüğe girmiştir.
Biz o zaman kuvvetlerin MSB'ye bağlanması gerektiğini, harp okulları, askeri okullar, sınıf okulları dışındaki askeri okulların tamamının MSB'ye bağlanması gerektiğini söyledik. Bağlandı da. Jandarma Genel Komutanlığı İçişleri Bakanlığı'na bağlansın dedik, bağlandı. Yüksek Askeri Şura yapısı değişsin dedik, değişti.
Değişti.
Sivil iradenin hakimiyeti var. Askeri yargı kalksın dedik, kalktı. Askeri Yüksek İdare Mahkemesi kalksın dedik, o da gerçekleşti. Daha da ileri götürüyor. Başkanlık sistemi gelsin dedik, o da geldi diyor. Kim diyor bunları? Sadat Başkanı Emekli Tuğgeneral Adnan Tanrıverdi. Evet, bu stratejik dönüşüm dairenin ve Sadat'ın anlaşılıyor ki ortak çalışmaları çok hızlı bir şekilde meyvelerini verdi. Peş peşe kanun hükmünde kararnameler ve diğer düzenlemeler ile Cumhurbaşkanı'na da Türk Silahlı Kuvvetleri'nin askeri vesayetinden ülkeyi kurtarıyoruz argümanı ile bu sunuldu. Öyle tahmin ediyorum. Bu yapısal değişim çok hızlı bir şekilde oldu. Şimdi çok detayına girmeden konu başlıkları halinde bunları söyleyeyim.
Evet.
Askeri sağlık sistemi yok edildi. Ortadan kaldırıldı. Silahlı kuvvetlerin artık böyle bir sistemi yok. Askeri yargı sistemi yok edildi. Askeri eğitim öğretim sistemi bir MSÜ bana göre yine garabeti altına büründü. Başına da Kor General rütbesi verilen gerçekte 25 yıl önce yedek subay olarak askerlik yaptıktan sonra askerlikle bir alakası olmayan tarih profesörü hoca televizyonlarda program yapıyor, gazetelerde köşe yazıyor.
Evet.
O Kor General rütbesi de verilerek bu MSÜ'nün başına getirildi. Ve bütün askeri okullar ona bağlandı. Bağlandı ama bir taraftan da bu okullara personel temini en başta tartışılır hale geldi. Sonradan artık yok dendi ama Sadat bu işte görev aldı.
Evet.
Maalesef. Ve hatırlayacağınız gibi bu dönüşümün sonrasında 2023 Kasım'ında Tuzla Piyade Okulu'nda Atatürk'ü anma töreninde yakasına Atatürk rozeti takmayan ve savunmasında da Atatürk'ü rozetini yakasına takmak istemediğini ve takmayacağını açık açık ifade eden, mutlak itaate dayalı emir komuta yapısı dışında bir yerlere bağlı subaylar da yetiştirilir hale geldi. Yani çoğunluğunu tenzih ederim ben, büyük bir bölümünün halen demokratik, laik, sosyal hukuk devletinden yana Atatürkçü subaylar, astsubaylar olduğuna eminim. İşte biraz önce uzun uzun konuştuk. Teğmenlerin %90'ı bu duruşu ortaya koydu ama işte aralarına küçük bir grubu da sokmaya muvaffak da oldular.
Evet.
Evet, askeri liseler kapatıldı. Kuleli, Maltepe, Işıklar askeri liseleri kapatıldı. Çok detaya girmek istemiyorum. Bu çok ciddi bir zafiyettir. Personel temin, tayin ve terfi işleri liyakatten farklı taraflara kaydırıldı. Maalesef. Bir devlete ve millete yapılabilecek en büyük kötülük bana göre milli ordusuna siyaset bulaştırmaktır. Daha da büyük bir kötülük var mı derseniz var. Tarikat, cemaatlerin yuvalanmasına engel olmamak. Bir orduya nasıl nifak sokulurun maalesef örneklerini gördük. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin emir komuta yapısı değiştirildi. Gördük derken yani gözümüzün içine soktular. İşte bu yapı içerisinde terfi etmiş general ve amirallerden mensup olduğu tarikatın cübbesini giyen, sarığını takan, takkesini takan amiral ve generaller gördük. Evet, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin emir komuta yapısı değiştirildi. Milli Savunma Bakanlığı, Genelkurmay Başkanlığı, Kuvvet Komutanlığı bağlantıları karman çorman bir hale getirildi. Sadelik prensibi bir kenara kondu. Şu anda kuvvet komutanlıkları Genelkurmay Başkanlığı'na mı bağlı, Milli Savunma Bakanlığı'na mı bağlı kafa karışıklığı var.
Evet.
Harekat istihbarat boyutuyla Genelkurmay Başkanlığı'na, personel lojistik boyutuyla Milli Savunma Bakanlığı'na. Başka ne yapıldı? Bakanlık Merkez Teşkilatı'nın kritik askeri birimlerine sivil generaller istihdam edilmeye başlandı. İlk yapıldığında müsteşar. Şimdi bakan yardımcıları orgeneral. İşte Milli Savunma Üniversitesi Rektörü korgeneral. Genel müdürler tüm general. Bağımsız daire başkanları tuğgeneral. Geçenlerde bilmiyorum ilgisi var mı? Benim bu konuyu gündeme getirmemden bir süre sonra Afyoncu Hoca bir ulusal kanalda bir programda bu konuya değindi ve bu konuyu çok önemsiz bir konuymuş gibi anlattı. Dedi ki ya bu korgenerallik protokolde sıramız belli olsun diye yapılmış sembolik bir şey. Hayır, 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 hiç öyle bir şey değil. Afyoncu Hoca veya Afyoncu Paşa mahiyetindeki, emrindeki tüm generalin, tuğ generalin, harp okulu komutanlarının amiri. Onlara sicil veriyor, onlara ihtiyaçları varsa izin veriyor, gerek görürse ceza veriyor. Generallerin sahip olduğu özlük haklarına lojman dahil istifade ediyorlar. Hepsi etmiyorsa da isteyen ediyor.
Ordu evidir, kamptır. Yani bir general hangi hakları kullanıyorsa bunlardan istifade ediyorlar. Hatta bu ilk ortaya çıktığında makam araçlarına yıldız, flama takan sivil generallerimiz vardı. Daha sonra bir kor generalimiz bunu idare mahkemesine verdi ve o idare mahkemesi sonra bu boyutluğunu iptal etti. Bazı düzenlemeler yapıldı. Velhasıl silahlı kuvvetlere nifak sokuldu. Mektepli alaylı paşalar yaratıldı. Tıpkı Balkan Harbi'nde olduğu gibi, tıpkı Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılış döneminde ulufe dağıtır gibi padişahın istediği kişilere paşalık vermesi gibi. Başka ne oldu? Jandarma Genel Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı ile silahlı kuvvetlerin bağlantısı kesildi. Daha önceki dönemde en azından eğitim boyutuyla Genelkurmay Başkanlığı'na bağlıydı. Müşterek ortak eğitimler yaparlardı ve ihtiyaç duyulduğunda bir seferberlik durumunda derhal kuvvet komutanlıkları ile beraber faaliyete katılabilirlerdi. Ancak şu anda asker vasıfları da kaldırıldı. Jandarmanın, sahil güvenliğin barış zamanında ortak eğitim yapmaları bile engelleyecek bir düzenleme yapıldı. Kademe atlayarak terfi ve atama uygulamaları başladı. Daha önce Genelkurmay Başkanları mutlaka kuvvet komutanları arasından, kuvvet komutanları da ordu komutanlığı yapmış olanlar arasından seçilirdi. Kararnameyle bir düzenleme yapıldı. Şu anda kuvvet komutanlığı yapmamış bir orgeneralimiz Genelkurmay Başkanı. Yine ordu komutanlığı yapmamış bir orgeneralimiz Kara Kuvvetleri Komutanı. Bu böyle olunca alt kademelere de bunun sirayeti var. Evet. Milli bayramlarda ve ulusal kutlama anma programlarında garnizon komutanları çelenk koyardı.
Kaldırdılar efendim.
Şimdi tamamında değil ama jandarma oradaki garnizon komutanından, yani silahlı kuvvetler mensubu asker kişi olan garnizon komutanından daha kıdemli bir jandarma o garnizonda görev yapıyorsa koyamıyor. Ne kendisi koyabiliyor ne de jandarma. Doğal afetlere müdahale planından Türk Silahlı Kuvvetleri çıkarıldı gibi bir şey oldu. Yeni doğal afet planında Genelkurmay Başkanlığı destek çözüm ortağı yapıldı. Bunun ne demek olduğunu işte Maraş depreminde gördük.
Gördük.
Silahlı kuvvetler aslında öyle sahaya gitmeme, çıkmama gibi bir durum söz konusu değil ama planlarda yeri olmadığı için Gölcük depremindeki gibi efektif bir şekilde kullanılamadı. Yine bedelli askerlik daimi hale getirildi. Bu da ileride başımızı çok ağrıtacak bir konu. Bunun gibi daha aslında çok daha fazla yapılan şeyler var da hepsine girmek istemiyorum. Fakat şunu ben özellikle bu bölümü bitirirken vurgulamak istiyorum.
Siyasi iradenin kendi görüşünde olanları gözetmesi, belki diğer bazı kurumlarda bana göre o da normal değil ama bir nebze uygulama alanı bulabilir. Ancak devletin ordusunda, yargısında ve emniyetinde liyakat dışında başka saiklerle, kayırmaya dayalı uygulamalarla, hele hele tarikat, cemaat mensubiyeti gibi hususlarla belli yerlere adam getirmek o devlete ve millete yapılabilecek en büyük kötülüktür.
Maalesef.
Demokratik bir ülkede tarafsız ve ehil ellerde idare edilen güvenlik ihtiyaç duyulduğunda adil bir yargı, siyasi görüş farkı gözetmeksizin tüm insanların sahip olması gereken temel bir haktır. Dolayısıyla Türk Silahlı Kuvvetleri hukuk sistemine, jandarması ve polisiyle kolluk güçlerine siyaset bulaştırmamak çok önemlidir. Bu hiç kimsenin faydasına da değildir.
Evet.
Bunu siyasilerin de mutlaka gözetmesi gerekir diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Komutanım sağ olun. Hani bizde bir tabir var ya, camiye, kışlaya, okula bir tane ben ekleyeyim. Adliyeye siyaseti sokmayacaksın.
Evet, evet, çok önemli.
Yani evet, evet, maalesef. Yani şimdi bu söylediğiniz her konu başlığı, her bir başlık üzerinde aslında bir saat konuşabilirsiniz yani komutanım. O kadar derin ki yani en ufak verdiğiniz bir ipucu yani.
Evet, evet.
Yani konu içinde konu yani bu TSK'da yapısal değişim, salat hikayesi.
Evet.
Bir Sevim Hanım, Sevim Tuzcu iyi geceler Sayın Paşam sözleriyle uygulamalar birbirini tutmuyor. Görüyoruz onu zaten. İşte ben hep şey diyorum komutanım, düşünebilen akıllara ihtiyacımız var. Soru sorabilen, sorgulayabilen ama her kesime, iktidara da muhalefete de soru soracaksınız ve sorgulayacaksınız. Yani teslim olmayacaksınız yani. O şüphe aklın besinidir diye düşünürüm bazen. Yani böyle aklı besler diye düşünürüm. O içinizde bir nebze şüphe şey biriktireceksiniz. Her kesim için, iktidar için de muhalefet için de.
Mavi vatan rehberimiz, ufuklara koşuyoruz. Yüreğimiz bayrak açtı, yarınlara uçuyoruz. Tanımayız engelleri, sefer.